Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım iyisinizdir. Çok kolay, çok keyifli bir parçayla karşınızdayım. Fikrimin İnce Gülü parçasıyla karşınızdayım. Muallim İsmail Hakkı Bey'e ait bir eser. Nota yazımımızda Musa Çetiner Hoca'ya ait. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Parçamız 3 satırlık. Her satır kendi arasında tekrar ediyor. O yüzden her satırı ikişer kere çaldığınız zaman uzun bir parça çalışmış gibi, çalmış gibi olacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden ilk satırın çalışmasıyla başlayalım. Parçamız 3 dörtlük, yani şu klasik vals ritmi. Dariraram, dariraram, daridariram, dararam, daridaridaram. 2, 3, tamam mı? İlk satırımız 8 ölçüden oluşuyor. Önce bir tüm satırın bonasını veya solfejini yapacağım. Sonra 4 ölçü 4 ölçü çalışacağız. Zaten dediğim gibi kolay. Sadece böyle bazı yarım vuruşluk notalar var. Onlar biraz zorlayabilir ama onlara da alışacaksınız. Şimdi ilk satırımızın komple bonasını yapacağım. Re ile başlıyor. İkinci tel, üçüncü perde. Re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi. Re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi. <laughs> Bu en sondaki mi, bu mi değil, tamam mı? Dördüncü teldeki, ikinci perdedeki mi. Mi, mi. Şimdi ilk dört ölçümüze bakalım. İkinci tel, üçüncü perde ile başlıyor. Re, mi, fa, mi, 2, 3. Re, mi, fa, mi. Bu kadar. Yakından göstereyim. İlk dört ölçü. Re, mi, fa, mi, 2, 3. Re, mi, fa, mi, 2, 3. Konuşmadan son kez yapayım. Son, 2, 3. 3, 2, 3. Beşinci ölçüden itibaren mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi. Bu mi en alttaki mi. Mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi, 2, 3. 2, 3. Şimdi ilk satırın hepsini çalayım. Konuşmadan çalayım. Re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, Mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi, 2, 3. İyi ki konuşmadım. 2, 3, 2, 3. 2, 3. Re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi, re, do, si, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi. Son kez çok yavaş. 2, 3. İkinci satırın ilk 4 ölçüsü. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi. Bu kadar. İkinci tel üçüncü perdeyle başlıyor. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, 2, 3 konuşmadan. Sonra son 4 ölçü. Re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do. Re artık ikinci tel, üçüncü perde iyice öğrendik. Re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, 2, 3. Son 4 ölçü konuşmadan. 2, 3. İkinci satırın hepsi. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi. Re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, 2, 3. İkinci satırın hepsi konuşmadan. <laughs> Son, 2, 3. 2, 3. Parça bitmek üzere, son satıra geldik bile. Son satırın hepsinin bonasını yapayım. Tamam mı? Yavaş yapacağım. Sonra ilk 4 ölçü, son 4 ölçü diye çalışalım. Son, 2, 3. Si, do, do, re, si, la, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, fa, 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 mi, re, sol, fa, fa, mi, mi. Şimdi ilk 4 ölçüyü gitarla seslendirelim. Burayı çok uzatmamak için elimle kestim. İlk 4 ölçüt son kez.
Son 4 ölçüdeyiz. Fa, fa diye başlıyor. Bu fa da hangi fa biliyor musunuz? Dördüncü tel, üçüncü perde. Fa, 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 mi, re, sol, fa, fa, mi, mi, 2, 3. Konuşmadan son 4 ölçü. 2, 3. Şimdi son satırın hepsi konuşmadan. 3, son, 2, 3. 2, 3. Evet, parçamız bu kadardı. Çok güzel bir eser değil mi? Ben bayılıyorum yani Türk sanat musikisine. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.